Bebişler. Siz ne yapıyorsunuz?
Oyuncakla oynuyoruz.
Siz bebeğe hamburger mi yediriyorsunuz?
Evet.
Ay ne kadar tatlı. Ay şimdi hamburgerini çıkartın onun. Patatesinden yedir. Evet. Ondan sonra kolasından içir biraz. Kolasından da içir. Hop, aferin kızıma.
Evet. Ben de müştericiyim.
Evet. Ketçabı patatese sık Zeliha. Hah, evet.
Kömür aldın sen.
Aha. Yedi mi? Doydu mu karnı?
Oldu.
Karnı doydu mu?
Hayır.
Oo, kolasından da içiyor. Oh, sen de iç biraz Zeliha. Sen de iç kola. Dur be dur. Sen de iç annem biraz kola. Oh, ketçabına patates sık. Sık patatesini sık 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 sık.
Hatice ne yaptın?
Şimdi patatesinden de ye. Ye ye, bebeğe kalmasın. Ye ye patatesini ye ye. Sen ye sen. Sen ye. Hop, aferin kızıma.
Ben de yiyeyim.
Zeliha, Hatice ne yaptın annem, hamburgeri bozdun.
Ben de yiyeyim.
Sen mi yiyeceksin? Oy, nasıl yiyor kızım benim. Ama bebeğe yedirmen gerekiyor annem.
Ketçapı da ağzıma sık.
Evet, marullu marullu. Bakayım bebeğin suratına.
Ben de yiyeyim dur.
Ay çok tatlı bu. Çok güzel. Ay gözlerine bak, mavi mavi. Kirpikleri de çok güzel be.
Ay.
Hatice, bebeğin ismi ne?
Pamuk. Pamuk.
Pamuk Prenses mi? Zeliha, bebeğin ismini koyalım annem.
Aa, işte Allah.
Aras bebek mi? Aras bebek olur mu kız o? Ay ketçabını döktüm.
Öyle.
Ketçabını döktüm dur. Hı, şöyle düzelttim, kolasını da koydum.
Anne.
Hadi mamasını yedir, karnı acıkmış.
Anne ben niye hep böyle yapıyor? Bilmiyorum.
Evet, yiyor mu annem? Şapkası nerede bebeğin? Saçları kel. Bebeğin şapkası nerede?
Anne ben bunun saçını kestirdim.
Şapkası nerede bebeğin? Aa, çıkardın mı? Neden?
Ah.
Neden çıkardın aşkım?
Ah.
Böyle daha mı güzel?
Ah.
Sen bebeğini çok mu sevdin?
Ah.
Ha, bir tane de bebek burada.
Ben bilmiyorum.
Hadi uyut bebeğini Zeliha, Hatice. Hadi koy bebeğini yastığa.
Bilmiyorum.
Mamalarını da çekelim şöyle kenarıya. Hop. Şunu da çekelim. Bunu da ver. Hop. Evet. Hadi ver ketçabını da. Ketçap. Hop. Evet. Bebeğini uyut. Yatır yastığına çabuk. Yatır. Yatır bebeğini göreyim bakayım. Evet. Aferin.
Şapkası.
Karnı doydu. Şimdi uyku vakti.
Anne dur ben.
Hadi battaniyesiyle de ört onu.
Onu şu tenisiyle.
Bırak bırak uyuyor uyuyor. Hadi battaniye battaniye koş koş.
Anne onu kötü.
Dur dur bebeği örteceğiz, uyuyacak bebek.
Şapka.
Ört annem ört.
Şapkası.
Ört annem, şapkasını bir şey olmaz ört. Aferin kızıma, üşümesin. Ay çok tatlı.
Allah.
Hadi kapatıyoruz artık. Bebişimiz uyuyor. Bizim uyku vaktisi geldi çünkü. Karnı da doydu. İyi geceler.